Herkese merhaba arkadaşlar. Sizin ihtiyacınız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere AntiMalware Service Executable nasıl kapatılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada belleği çok fazla kullanan bir virüsten koruma hizmeti. Bu nasıl kapatılır? Size çok kısa şekilde hemen göstereceğim. Hemen size verdiğim linke giriyoruz. Hemen linke tıklayarak beş saniye bekliyoruz burada. Tekrardan açayım isterseniz. Videoda ufak bir kesme yaptım. beş saniye bekliyoruz tekrardan. Linke git diyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bir daha linke git diyoruz. Mediafire linki verdim. Küçük bir dosya, hemen indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi indi. Bunu hemen masa üstüne, şunu kapatabilirim. Masa üstüne çıkartabiliriz. Sizin ihtiyacınız Defender kapatma. Bu Windows Defender'ı kapatıyoruz. Ee, burada sadece yapacağınız tek şey, bunu isterseniz okuyabilirsiniz. Disable AntiMalware Service. Bunu çift tıklayarak açabilirsiniz. Üsttekini pardon. Sizde gözükmeyebilir. Burada evet'e basıyoruz. Buna evet. Bir daha evet. Bitti. Şimdi herhangi bir tuşa basarak bunu kapatabiliriz. Eğer herhangi bir sorun oluştuysa bunları yapmadan önce geri yükleme noktası yaparak e, olabilecek mavi ekran gibi hatalardan kurtulabilirsiniz. Bakın şöyle yapılır. Oluştur diyerek, isim yazarak oluştur diyerek geri yükleme noktası yapabilirsiniz. Sonra tekrardan yaşamak isterseniz Re-enable AntiMalware Service, buna çift tıklayarak burada yaptıklarımızın aynısını yapabiliriz. Şimdi size göstereceğim. Ee, disk kullanımı daha düşük olacak. Hemen göstereyim. Ben arkada çok şey açık olduğu için şu anda bellek fazla ama burada gördüğünüz üzere anti-malware şey yok. Hatta A'ya basarak bakabiliriz. Anti-malware yok gördüğünüz gibi. Video bu kadardı. Bu, bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka ne tür videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.